Trabzon'da çocuğu okula başlayacak ailelere uyarı. Özel Çoluk Çocuk Anaokulu Psikoloğu Aslıhan Karakaş, okula yeni başlayacak çocuklar için ailelere uyarılarda bulundu.
Öncelikle okullarda en çok rastladığımız adaptasyon sürecindeki sorun ayrılık kaygısındaki sorunlar. Okula geldiklerinde anneyi bırakmak veya bakım vereni bırakmak istemeyebiliyorlar. Bir başka sorunumuzsa yabancı ortama alışmada güçlük çekebiliyor çocuklar. Geldiklerinde yeni arkadaşlar, öğretmenler, yeni yüzler gördüklerinde veya bilmedikleri bir ortama adapte olmaya çalışıyorlar okul ortamına. Buradaki yeni yüzler görme kısmında çocuklar zorluk yaşayabiliyor. Bu durumda stresleri artabiliyor bu noktada. Rutin değişiklikle baş etme kısmında çocuklarımızda problemler gözleyebiliyoruz. Çünkü okul onlar için artık disipline edilmiş bir kurumun içerisine dahil olma kısmını aslında anlatıyor çocuklara. Ama onlar daha esnek bir yaşam standartından daha disipline edilmiş bir ortama geçtikleri için bunun zorluğunu yaşayabiliyorlar okula ilk başladıkları dönemde, oryantasyon sürecinde.
Çocukların okula alışma sürecinde alt ıslatma, kıskançlık gibi davranışlar sergileyebildiğini belirten Karakaş şu ifadeleri kullandı.
Çocuklar geri dönüş davranışlarına bazen başvurabiliyorlar. Bu işte alt ıslatma, akran kıskançlığı, parmak emme, anneyi bırakmama. Daha bebeksel davranışlara geri dönüş sağlayabiliyorlar bu stres altında olduklarında oryantasyon sürecinde.
Çocukların okula alışabilmesi için onlara kendilerini güvende hissettirmek gerektiğini vurgulayan psikolog Karakaş konuşmasını şöyle sürdürdü.
Çocuğu bir anda ebeveynden kopartarak, ağlayarak kuruma almak değil de alıştıra alıştıra hem çocuğun buraya alışması, öğretmenleriyle olan iletişimi, bunlar bizim için çok önemli. Kurumumuzda da, Çoluk Çocuk Anaokulu'nda da bu aslında en önemli politikamız diyebilirim. Oryantasyon sürecinde oyun temelli etkinliklerle, tanışma çalışmalarıyla, öğretmen çocuk ilişkisini temel alan ortamla çocuğun kendini rahat ifade edebilmesini hedefliyoruz aynı zamanda.
Bu alışma sürecinde ebeveynlerin daha sabırlı ve anlayışlı olmaları gerektiğinin altını çizen Karakaş şunları söyledi.
Bireyselliği ön planda tutuyoruz ve bu dönemde ebeveynlerimizden de sabır bekliyoruz. İşbirliği ve anlayış içerisinde çalışmayı hedefliyoruz. Hem ebeveynlerimizle hem de biz burada kadromuzla çok güzel bir eğitim dönemine inşallah adım atacağız. Herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.